Evet, sahilde yürüyüşe <laughs> başladık arkadaşlar. Ee, ailecek. Şöyle göstereyim. Ee, <laughs> süper. Ee, kar topu oynamaya çıktık. Ve güzel oynadık ve donduk. Arkadaşlar dün Gökhan kardeşim bir video paylaştı. Gerçekten üzücü bir video. Ee, denizde sıkıntı yaşayan yelkenli tekneyi gösteriyor. Ve bu e, teknedeki arkadaşları da bir yük gemisi kurtarıyor. Ee, yük gemisine ben videoda gördüm. Aa, gemici arkadaşlardan biri, yani deniz e, yelkenlideki arkadaşlardan biri atlıyor. Öbürünü göremedim ama herhalde kurtarılmış o da. Yani gerçekten arkadaşlar çok üzücü bir şey. Ee, seyir planlamasının ne kadar önemli olduğunu gösteren bir konu. Ee, ne yazık ki arkadaşlar bu konuda biraz bilinçlenmemiz lazım. Yani e, biraz seyir planlaması, e, meteoroloji, lütfen arkadaşlar bu tip konulara dikkat edelim, öyle seyre çıkalım. Görüşürüz arkadaşlar. Selamlar, saygılar.